Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizler birlikte Kaptan Tsubasa Ace videosundan uzun zaman sonra tekrardan karşınızdayız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ve söylediğim üzere uzun zamandır Kaptan Tsubasa Ace videosu gelmiyordu ve bu sefer bugün bu videoyu çekme kararı aldım arkadaşlar. Bugün bir transfer atılım videosu gerçekleştireceğiz ve atacağımız transferde İngiltere'nin as forvetlerinden birisi olan Dene atacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu arada ikinci kez kayıt alıyorum. İlk kayıt maalesef bojaydı ama gene de merak etmeyin arkadaşlar. Sadece iki kez onlu attım arkadaşlar. Ve çıkmadı. Den de çıkmadı. Aslında Den çıkmaması da şu anda benim için iyi arkadaşlar. Her neyse, ilk de çıkartmayı da umut ediyordum ama çıkartamadım. Ve dene atmadan önce bir duyuru da yapmak istiyorum. Kaptan Tsubasa'da da yeni acı haberleriyle de karşınızdayız böylece. Bu habere göre Dena şirketi artık Kaptan Tsubasa Ace oyunu 1 Aralık'ta şirketi değiştirilecek diye duymuştum arkadaşlar. 1 Aralık'ta neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Kaptan Tsubasa Ace videoda belki gelmeye artık devam da edebilir böylece. Her neyse, dene artık hızlıca atmaya başlayalım. Evet. Bakalım bu sefer altın yanacak mı? Yanmadı. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemeyi unuttum. Göründüğü üzere Kals var. Ve bir de Hyuga var. Hyuga aslında o kadar da önemli değil ama Kals da çıkmasını istiyorum arkadaşlar. Ve ayrıca garantiden zaten Deni alabiliriz arkadaşlar. O yüzden ek olarak Kals da çıksa fena olmaz. Ayrıca Den'in dupesini de istiyordum ama galiba Den'in dupesi artık şu anda imkansız hale geldi. Ve yine altın yanmadı arkadaşlar. Anlaşılan Den'i garantiden alacağız ve eko oyuncu da çıkartamayacağız gibi duruyor. Ama bakalım, belki şans yüzümüze de gülebilir. Ya da oyun bizimle dalga da geçebilir yani. Böyle bir durum da var. Evet. Bu sefer altın yanacak mı? Yok. Yine yanmadı.
Son 60 bilet kaldı arkadaşlar. Bundan çıkıyor mu? Evet, Tsubasa topu atıyor. Altın yanıyor mu? Yanmıyor arkadaşlar. SSR'a dair bir işaret bile verilmedi. Tekrardan atıyorum arkadaşlar. Anlaşılan Den'i garantiden alacağız gibi duruyor. Becerini falan geliştirmeyeceğim arkadaşlar. Ayrıca Den'i bu videoda kesinlikle denemeyeceğim. Onu da söylemek istiyorum. Sadece becerilerini geliştireceğim. O kadar. Ve bir de 5 yıldız yaparım. Şimdi çıkıyor mu? SSR yandı. Altın yandı. Den mi? Den. Evet. Sonunda Den'i aldık arkadaşlar. İngiltere'nin as forvetlerinden birisi olan Den bu videoda alındı arkadaşlar. Evet, Den'i aldık. Son 40 biletim kaldı arkadaşlar. Hatta 41 altın bilet diyelim. Ve ben bu biletleri de harcamak istiyorum arkadaşlar. Belki yeni oyuncular artık gelmeye devam etse bile 1 Aralık'ta ben biraz reset çekmek istiyorum. O yüzden bu kalan 40 bileti atmak istiyorum arkadaşlar. Çıkmazsa bile çıkmaz yani. Gene de atacağım. Evet, ilkinden mesela çıkmadı. Bakalım diğer 31 bilette çıkacak mı arkadaşlar? İçlerinden birisinden altın yanmasını istiyorum arkadaşlar. Den tupesi de çıksa daha iyi olabilir hatta. Ama yine de Kals da istiyorum. Yine altın yanmadı. Ya Kals ya da Den tupesi, en fazla Kojiro'ya da okeyim bu arada. Evet. Tsubasa yine top atıyor. Altın çıkıyor mu? Yok. Altın hiçbir şey yanmıyor. Mor yanıyor. Son 10 bilet arkadaşlar. Hatta 11 bilet. Bir kez daha kullanırım arkadaşlar. Ondan sonra bitiyor.
Zafer için koş dostlarım.
Drive shoot'u çeken Tsubasa bizi mutsuz bir şekilde uğurluyor arkadaşlar. Şu son bir altın bileti de kullanacağım. Bundan hiç ümidim yok. Ama yine de deniyorum arkadaşlar. Şansımı denemek uğruna attım. Ve ne geliyor? Hiçbir şey. Mor yandı ama mor yanması beni hiç mutlu etmedi arkadaşlar. Her neyse, o zaman Den'i görelim arkadaşlar. Morisaki hariç bütün oyuncuları bu şekilde almış oldum. Evet, Den'i de görüyoruz. 5 yıldız yapma gereği duyuyor muyum? Bir bakalım. Kısa bas o kadar da önemli değil. Kafa vuruşu önemli aslında. Top koruması, pasif ve top çalma. Tamam. O halde 5 yıldız yapalım. Evet, ilk yeteneği açtık. Korumasını böylece almış olduk. Şimdi ikinci bir yıldız daha. Tamam. Şu anda F seviyesinde oldu. Yeni yeteneği açıldı. Yeni yeteneği de pasif oldu arkadaşlar. Bir yıldız daha almış olduk böylece. Tamam. Ve E'ye de ulaştı arkadaşlar. Son olarak şuradan biraz şu şekilde alsam. Sonra son yeteneği de açıp 5 yıldıza da ulaştırsam ve böylece de bu arada buradan da geliyormuş arkadaşlar. Tamam, güzel. Bu arada 2 gün kaldı arkadaşlar. Belki yapabilirim aslında. 2 tane şey alsam sonra bir bakalım. Buradan da 3 skill. Bir tane altın ayakkabı almak şansım var arkadaşlar. Evet, hava topuna geldi.
Bu sefer de kısa pası geldi arkadaşlar. Son skill'de atıyorum. Korumaya geldi arkadaşlar. Fena değil. Son olarak bir altın ayakkabım var. Bunu aslında deneme atsam diye düşünüyorum. Ama dene atmama ihtimalim de var. Kalsa da atabilirim. Ben en iyisi kalsa atacağım. Kalsa atayım arkadaşlar. Bence kas daha mantıklı olur. Evet. Ne çıkıyor? Top sürme çıktı. Evet, göründüğü üzere bu şekilde arkadaşlar. Kas bu şekilde oldu. Son olarak takım puanını da göstereyim. Bütün oyuncularımı da aldım arkadaşlar. Kadromun son hali bu şekilde oldu. Bir Aralık'ta bakalım ne tür şeylerle karşılaşacağız. Onu da görmüş oluruz. Umarım daha iyi olur yani. Yeni oyuncular gelmeye artık devam eder. Devam etmezse de Ace'nin neredeyse artık videosu gelmeme ihtimali de var bu kanalda. Öyle durumlar da var ama gene de içerikler bitmez yani. Benim birçok Tsubasa içerik fikrim var. Şu anda denemiyorum maalesef. Kaptan Tsubasa Ace'den soğuduğum için. Son olarak son transferi yapmış oldum. Daha fazla Ace videosu ya da daha fazla bu kanalda video için like atabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Sonraki videolarda görüşene dek de hoşçakalın. Bay bay.
Sonuna kadar gideceğim. Ben ve topumla sonuna gidene kadar durmayacağım. Tamam, ben bu hayalin peşinden vazgeçemem. Bu hayalden asla vazgeçmem.